F C Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F C Mobile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün Riquelme miydi? Öyle bir adam çıkarmıştık. Dün mü, dünden önceki gün mü? O adamı ben bir yükselttim Mascherano'larla. yüz on bir gen oldu şu an. Gen şeylerini falan filan bastım. Şu derece yükseltince yeni şeyler geliyormuş. Yani böyle yükseltilebilir puanlar geliyormuş. Onları bastım. Şimdi göstereceğim de. Ne diyor? Lig turnuvasında kazandın diyor. Allah Allah. yirmi sekiz Haziran ne diyor? Beklemedik bir gelişme diyor. Aqua takımı internet. Oğlum ben Inferno seçmiştim ya. Inferno'nun ağzına vuruyorlarmış. Kompany geldi defansa. Sağlam. Sağlam defancı. Defancı ne dayı? Şimdi bakalım bugün ne çıkaracağız, ne edeceğiz. Teknik direktör modu. Ha, ben teknik direktör moduna bir tane adama çaktım da onu diyor. Görevlerde oynamam gerekiyordu. O yüzden oynadım. Kadromuz şu an bu şekilde. Şöyle Kompany'de koyduğumda bakalım doksan altı gen olacak mıyız? doksan altı geniz. Yani şu anda tek eksiğimiz şu M O Vitinha. Normalde M O çıktı bir tane ama ben onu dönüştürdüm. Arkadaşlar şu anda böyle baktığımızda neredeydi orası? Galeri ha. Benim şu anda iki yüz yetmiş beş param var. Yani iki yüz yetmiş beş tane bundan var. Acaba buradan ne alsam onu düşünüyorum. Yani daha bu etkinliğin bitmesine on, on üç on dört gün varmış. Yani sonuna kadar biriktirip güzel bir şey almayı düşünüyorum tabii ki de. Şu anda Zaire Emery falan filan M O'ya doldurabilirim yani o adamı. Ya da böyle ekstra biriktirip buradan bir şeyler de şey yapabiliriz. Bakın bu ikinci hafta, üçüncü hafta falan filan var. Dördüncü hafta açılmamış bir. Sol bek falan filan var böyle. Van Persie var. Hamşik var. Bernardo Silva var. Şöyle güzel isimler var harbiden. Alınabilir yani bu adamlar. Neyse. Ben şu Riquelme midir nedir ha? Riquelme. Bakın şundan bahsediyorum. Derece yükselt dedikten sonra şey çıkıyor böyle. Bilgiler neredeydi ya o? Ya böyle bir basım şeyi falan filan çıkıyor. Zaten biliyorlar, biliyorsunuzdur. Onu yaptım işte. Oyun kurucu açtım. Riquelme'de. Hocam şöyle ödül var mı ya bize bir? Şöyle beleşinden. Aha paket. Açalım hocam. Bismillah. Fiş geldi. İyi.
Görevlere gelelim. Lig turnuvası kazan. Tamam, kazandım lig turnuvasını. Kaç elmasımız var? üç bin elmasımız var. dört yüz daha bir yerden bulabilirsem gidip satılabilir bir tane paket açıp oradan güzel bir isim çıkarırsak satıp paraya para demeyebiliriz. Böyle bir seçeneğimiz var. Aslında buradan geliyor ha. Aa, buradan seksen, altmış, üç yüz. Ee, matematiğim bitti bir saniye. dört yüz kırk yapıyor. E, oluyor. O zaman ben bir bu görevleri bitiriyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Division Rivals maçı at-, atmam gerekiyordu bir tane görev için. Ben de boş kalmasın, bir maç muafine olsun diye kaydı açtım bir. Şöyle bir iki maç bir oynayalım. Kral sonunda beleşe geldi. Çok güzel kart. Şöyle aradan verdim Dalglish'e. Şöyle mükemmel oynayış. Mükemmel plase. Of, manyak gol. Ne yapıyorsun oğlum? Bu nasıl bir vuruş şekli lan? Maskara ona atmış. Bana ne oğlum? Of, çektim topu. Foden gelişine bir daha gelişine vurma ne olur. Şöyle topu niye kaldırdım ya? Skill move'larını öğrenemedim. Foden bu arada bokun gibi vuruyormuş. Bir daha Foden'a atmayak. Deep Foden'a attım. İyi attı en azından. Şöyle ağzına şöyle bir plase vur bakayım bir. Oğlum azıcık kaldırıyorum. Hemen uzayıp gidiyor ya. Bak Dalglish'e bak. Böyle ortalama vuruyor. Ama Foden'ı azıcık böyle bir çekiyorum aşağı doğru. Aa, Riquelme. Atamadı ya. Dalglish attın ona. Oğlum çok iyi ya. Var ya. En iyi beleş kart olabilir. Şöyle içeriye doğru verdim Dalglish'e. Son baba bitirdi. Bu arada ben şey de yaptım. Ee, neydi lan o? Burada bakın ödüller var. Pro Pro bir oldum ben dün akşam. Onun ödülünü de aldım da adam akıllı hiçbir şey çıkmadı. Bir sonraki bir sonraki ödül Pro birdeymiş. Zaten ondan sonra dünya klasına çıkıyoruz. Oğlum bu ne böyle?
Neyse biz bir Pro üç olalım bakalım. Olabilecek miyiz acaba? Önceden kasmak çok zordu. F C yirmi dört oynadım herhalde. Evet, F C yirmi dört oynadım. F C yirmi dörtte falan filan şey mantığı vardı. F C yirmi dört mobilde. Taraftar mantığı var. Taraftar mantığını kaldırmışlar. Öyle kasmak daha zordu. Şimdi gelen geçen en üst ranka, ranka çıkacak. üç maç kazanınca direkt zaten atıyor ki. Orada bir tane yani Pro üçten iki olmak için on on beş maç atmak gerekiyordu. Bir de hepsini kazandığını varsay. Gene de on on beş maç atıyorsun yani. Önceden zordu da şimdi bayağı kolaylaştırmışlar. Bu rank sistemi bence kötü olmuş ya, kolaylaştırmak. FIFA zaten sürekli beleş kart veriyor. Bize üstüne böyle güncelleme yapıyor. El alemin kadrosu full artı full olsun, hesabı full artı full olsun diye yapmadığı kalmadı. Şöyle aradan verdim. Foden bitir. Bu Foden ben niye aldım ya? seksenlik adam koyayım. Gene de bitirir. Baksana abi son daha uzaktan vuruyor. Gene de atıyor. Son buradan atarsa Foden mal. Inigo Martinez'in şeyine çarptı olmaz. Ne bu defanstan bize lazım. Şöyle Foden'a verdim. Abi bu adam harbi bitiremiyor. Bunun bir sakatlığı var. Bu adam yüzünden maçı kaybedeceğiz. Baksana abicim bu adamlar atabiliyor da Foden niye atamıyor? Sıkıntı var Foden'da. Ayaksızlık falan filan var. Çektim plase. Bu, bunu tutması normal. Şöyle. Şöyle. O plase neyse. Second top. Kolay gol. İçeriye geçen yok mu? Orta. Ya ben rövaşta rövaşta vurur sandım da. Yok, yapmadı. Evet. Pro üç olduk. Bakayım. Ödüller vasat. Yıldız ve karesi vermiş falan filan. Çöp çöp oyuncular işte. Bir tane daha maç atalım. L B Znaz haç işareti diye bir şey. O da Pro üçmüş. Benim fırsatlarım daha iyi. Baksana abicim ya. Adamlar Pro üçler, kadrolarına bak. Yani kötü demeyeyim de yani. Oğlum bu adamın bu adamın fırsatı nasıl benden daha şey lan az. Ben bu rankta. Pro üçte. Şimdi şimdiki adamların kartlarına bak bir de.
Şöyle aradan kaç son. Sona atacaktım ben ama ben sona atacaktım. Kral içeriye kimse geçmemiş. Dalglish oradan atamazsın. Ya atamazsın kral yani. Foden ayda yılda bir şey yap lan hadi. Oo, şaşırttı beni Foden. Şöyle Dalglish mükemmel. Sadece topu açarak çalım atabiliyoruz. Manyak çalım. Son çektin topu. Vur. Temiz gol. Vitinha. Çektin. Ver arayı. Bitir. Manyak paslaşma. Manyak gol, manyak paslaşma. Hop.
De Xavi, més cap a la dreta per Messi, Messi,
Ya Messi deyince bozuldu. Bitir onu. İyi, şekilli şüküllü bitirdi bir de. Adamla hala berabereyiz ha. Aç bakayım içeriye. Temiz. Kral bu adam niye ben attıktan sonra atıyor lan? Anam dur. Son yapma. Son, son saniyelerin kralı. Atacak kesin ya. dokuz sekiz bitecek. Al. Hissettim hacı. Bir gol ya, bir gol. Bir golle kaybettik. Bir maç daha girek. Tamam, biz bunu tokatlarız. Fırsatlarım daha iyi. Az önceki rakipte de daha iyiydi de adam bana çaktı. Neden? Foden yüzünden. Çok açık bir şekilde. Adam uğramıyor yani. Bu adamı niye sağ kanat yaptınız? Bu adamı defansa koyun. Bu adamı oynatmayın direkt. Hop. Nasıl ya? Ya Ronaldo gibi içeriye girdim. Şut, şutumu da aynen çektim. Hop. Geçtim. İyi attı. Atamayan var çünkü bu takımda. Hop. Aa, şansa bağlı önümüzde kalıyor lan. Ne şanslı insanız ha. Keşke paketlerde de aynı şans olsa diyeceğim. Paketlerde de aynı şans var. Aa, kendi kalelerine gol attılar lan. İstesem yapamam. Keşke pas atsaydım.
Oy! Kaleciyi de sapladım kaleciye. Nesta'ya şöyle bir saplayalım. Nesta sapladı bana. Şimdi Dalglish girdi içeriye hocam. Fake shot. I, I. Foden şöyle yap. Verdin arayı. Ya kaleci rush atar sandım. Şöyle ver bakayım. Ne yaptın lan? Şöyle vur bakayım bir girer mi o?
Taca gitti top.
Yakın girmedi. Neyse. Bir tane daha maç diyor. Bir tane daha maç yapalım. Oha. Adam Pro iki. Kaybettik ya. Bakayım bir adamın kadrosuna. Oha, yüz on üç gen mi? Yuh.
Sercan mı, Rooney mi? Volkan mı, Nani mi? Ozan mı, Berbatov mu?
Adam bana saplayacak. Dur, bu maç bu maçı yenersem kendime bir şey sanabilirim. Son baba saplamasyon. Adam atıyor ya. Son gerizekalı mısın oğlum? Gir içeriye artık. Ama son bekliyorum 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 bekliyorum. Sonra topu alıyorsun, kaybediyorsun. Son koş. Çektin topu. Oha. Oy, gole bak lan. Son nasıl sıyrıldı oğlum? Dalglish'e izin vermediler valla. Çektin Dalglish. Şöyle. En arkayı gördüm. Şöyle, şöyle, o. Hop. Bu adamın kart şeyleri tabii ki de daha iyi olduğu için adam bize full saplayacak yani. Ama iki üç hatasında belki bir şansımız olabilir yani. Abi baksana, adamın stoperleri manyak. Baksana hacı, son ilk defa top görmüş gibi davranıyor. Capdevila ilk defa atakta görüyorum adamı. Onda da batırdı zaten. Hop. Oğlum bunların kalecisi bu arada bok gibi ama benim hatam yok işte. Yani adam adama sekiz tane mükemmel fırsat gelmiş ya. Zaten diğer o altı şey fırsatın ikisini de atamamış. Ay, yarısından fazlasını atamamış.
Kral dur ya. O adama yenilmek de şimdi koydu. Adam kötü oynuyordu. Ama tabii de kadrosu var yani. Benim de kadrom olsa ben sana yirmi atmıştım. Bakayım bu adam kadrosu doksanmış. Ee, şimdi son baba. O kaleci harbi iyi zıpladı. Şurası boş mesela. Niye burası boş? İyi, Foden düşe kalka vurdu. Hop. Dalglish vur oradan. O direkt. Lan. Ya hacı nasıl kaçırıyoruz bunu? Hoca faul. Karizmatik gol. Vur lan. Sen vurma ya, vazgeçtim. Girin içeriye. Ee, çok şey açtık ya. Geç açtık. Oy. Son harbi beleş çok iyi kartlardan. Aa, çekecektim. Niye olmadı? Topu fazla açtı herhalde son baba. Geldi oradan prese, adama çarptı. Neyse bu maçı da winledik. Ee, eksimizi kapattık. Hatta Pro ikiye mi çıktık? Evet, Pro iki olduk. Şimdi yeni bir şey yapacağım bak. Ne o yeni şey? Şimdi buradan kulüp, takım düzenleme, beceri hareketleri, değiştir. Aa bak, rahat fake şut. Şöyle bir şey bak. Bir nerede? Topu aç, topu alarak koşup boşa adama ilerleme. Neyse. Yani o fake fake shot yerine böyle yapacağız. Daha şey olur yani. Daha kötü bir şey alalım mesela. Bu skill hiçbir işe yaramıyor. Doğru. Topu aç bunda olsun. Top yuvarlama bunda olsun. Gökkuşağı da bunda olsun. Tamam.
İstediğimizde fake shot yapabiliyor. Aa, bu ne lan böyle? Yıldız kalkanı. Ha bu şey ya. Şu Division Rivals maçları için olan. Ver bunu. Bunu da ver. Arkadaşlar şimdi ben bir şunu tem şunu restart atayım. Şu iki görevi bitirip geleyim arkadaş. Evet arkadaşlar, görevleri tamamladım. Bu da sonuncusu. Evet, tüm görevler bitti. Şimdi bakalım bize ne veriyor. Aynı ödül ya. Sürekli aynı ödül verecek herhalde. on yedinci seviye olduk. Ve dört bin oldu değil mi? Evet, dört bin iki yüz kırk olmuş. Buradan ne veriyorsun? Buradan da beş yüz ay üç yüz cevher veriyormuş. Güzel mi? Güzel. Şu uzatmaları da yapalım. Uzatmaları açmamışız herhalde. Evet, burada aynı şeyler var yine. Eğer şöyle kötü bir oyuncu çıkarsa döndürebiliriz aslında. Oo, doksan dörtlük bir oyuncu çıktı. seksen doksan dokuzdan doksan dörtlük oyuncu çıktı. Çok iyi. Ne kadar? on milyon yapıyor neredeyse. Bu adamı direkt satalım. Oha. Bayağı kişi on milyona koymuş. Biz en ucuza koyalım. Aa, Puskas da varmış bizde. Bunu da satalım. Bunu da gönder. Ruben Dias varmış. Bunu da gönder. Hepsini gönder. Alayınızı gönder. Grimaldo. Sen de gönderdim Grimaldo. Openda. Sen de gönderdim. Riken sen de satılır mısın bilmiyorum da bir zaman satılırsın işte. Evet. Bu dayıları sattım ve on üç milyon geldi. on üç milyon. Son dokuz milyon. dokuz milyon sonra yüz milyon paramız olacak. Ama ben bu on milyon nasıl yapacağımızı biliyorum. Buradan dört bine açacağız. Bismillah. Haydi. İyi. on altı milyon geldi. Bu adamı bence dönüştürmeyelim. Bu adamı direkt satalım. on milyonumuz geldi. Walkout mokout olmadı. Zaten verdiği kadar verdi. E A çok da öyle para basıyor ama vermiyor. Şans kötü yani.
Gu- Gustavo Silva. Bakayım. Evet. Az satanı varmış zaten. Direkt koydum. Şu Riken'i de çek. Satılmaz zaten o. Ve yüz milyon paramız oldu. yüz milyon paraya ben bir pozisyondan bir Meo derece, bunu boş ver, ülke bölge kalite efsanevi efsane olsun kardeş. Oyuncu yok mu şöyle? E, Jort o zaman. O zaman dur, kaliteyi çekelim. Kaliteyi çektim. Ha. Oha. Bu fiyatlar ne? Oğlum Modric yani nasıl oğlum bu, bu fiyat farkı ne? Bu fiyat farkı ne? Bellingham dört yüz milyon. Aa, Fofana var. Orkun Kökçü var. Böyle biz daha iyi bir parayla mı girsek acaba bu markete? Gariban bıraktılar çünkü bizi bu markette. O zaman şimdi ben şunu yapayım. Zaten biraz yapmıştım. Görev modunda bu var. yüz bir yüz dokuz verecek. Ben bir bunu tamamlayıp geliyorum o zaman. Son maçı da hatta gösteririm. Evet arkadaşlar, maçı bitirdim. Son maçımız da bitti ve şimdi paketi açalım, sonra da videoyu bitirelim. Bakalım ne çıkacak paketimizden. Açıl artık. Heh. Hadi bakalım. Bismillah. Walkout. Kim geliyor? Gözükmüyor lan. Stoper. Bu ne ya? yüz üç Smith geldi. Ayran nerede? <laughs> Bu kadar komik espriler yapmayayım bir dahakine. E, Smith pozisyon stoper de herhalde yüz üçtü adam. Ya ben bu adamı kadroya koysam mı koymasam mı? Koysam mı koymasam mı? Ya zaten adamın ama şimdi üç yüz olacak. üç yüz olacak ya, koyalım gitsin. iki yüz doksan beş oldu. Uzatma fişi için bu dayıyı çevirebiliyormuşuz. Çevirelim. iki bin oldu uzatma fişimiz. Evet, bu kadar. Başka da bir şey yok herhalde yapabileceğim. Bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.